Değerli arkadaşlar merhaba. Bu videomuzda bir, bir, iki, bundan önceki iki videoda anlatmış olduğumuz konularla alakalı bir kavrama testi, bir de L G S testi çözeceğiz. Şimdi öncelikle test üç konu kavrama testini çözeceğiz. Ee, başlıkları hatırlayalım. Kareköklü ifadeyi A kök B biçiminde yazma konu başlığının biri. Diğeri A kök B biçimindeki ifadede katsayıyı kök içerisine alma. Üçüncüsü kareköklü ifadelerde çarpma. Dördüncüsü kareköklü ifadelerde bölme. Bu dört konu başlığını kapsayacak şekilde sorular çözeceğiz. Birinci soruyu alıyoruz arkadaşlar. Diyor ki yüz sekiz eşittir A kök B. Yukarıda verilen eşitlikte A ve B birer doğal sayıdır arkadaşlar diyor. Buna göre aşağıdakilerden hangisi A artı B'nin değeri olamaz diyor. O zaman ben ne yapmam lazım arkadaşlar? yüz sekizin asal çarpanlarını, özür dilerim, yüz sekizin pozitif çarpanlarını belirlemem lazım. Nasıl yapıyorduk arkadaşlar bunu? yüz sekizi bir ile yüz sekizin çarpımı ya da iki ile elli dördün çarpımı ya da üç ile otuz altının çarpımı ya da dört ile dörde bölersek yüz sekiz, elli dört, yirmi yedinin çarpımı. iki ile üç olduğuna göre altı ile de olur. altı olursa on sekiz olur. yedi olmaz. sekiz olmaz. dokuz olursa da dokuz çarpı on iki. on tam bölmez. on bir bölmez. Bitti. Evet. Şimdi bunlardan tam kareli olanlarını çıkartma işlemi yapacağız. Yani bir bir tam karedir. iki ile elli dört olmaz. otuz altı tam kare olduğu için bu çifti alacağız. dört tam kare olduğu için bunu alacağız. altı ile on sekiz olmaz. dokuz tam kare olduğu için bunları alacağız. Evet. Şimdi ne olmuş oldu? Mesela e, birin, onları da numaralandıralım arkadaşlar. E, bir, iki, üç ve dört olsun. Şimdi ben birinciyi yapıyorum. Birinciyi karekök içerisinde bir çarpı yüz sekiz. Burada bir dışarıya çıkar. Gene bir olarak bir çarpı karekök yüz sekiz şeklinde olur ki burada bir, bir A olur. yüz sekiz de B olur. Buradan şuraya da A artı B'nin toplamı şeklinde de yazarsak bir artı yüz sekiz yani yüz dokuz olur arkadaşlar. İkincisine bakalım.
üç çarpı otuz altı yani otuz altı çarpı üç diye de yazabilirim. otuz altı kökün dışına altı diye çıkar. altı kök üç olur. Bu durumda altı ile üçün toplamı olarak dokuz alabilirim. Üçüncü kısım dört çarpı yirmi yedi. dört tam kare olduğu için iki olarak çıkar. yirmi yedi içeride kalır. iki ile yirmi yediyi toplarsam da kaç olur arkadaşlar? yirmi dokuz olur. Dördüncü madde şekil dokuz çarpı on iki şeklinde yazabilirim. dokuz karekök dışına üç olarak çıkar. on iki içeride kalır. A üç B on iki olur. A artı B de üç artı on ikiden on beş. Şimdi bakalım. A şıkkı on beş var. Burada olamazı soruyor. A on beş olabilir. B şıkkı yirmi dört. Arkadaşlar yirmi dört yok. O yüzden cevap B. Gördüğünüz gibi yirmi dokuz da var ve yüz dokuz da var. yirmi dört yok. Bir sonraki soruya geçelim. Aşağıda Ahmet'in evinin belli, belli yerlere uzaklıkları verilmiştir. Buna göre Ahmet'in evi aşağıdakilerden hangisine en yakındır? Hangisine en yakın dediğine göre bu şu uzaklıkları ifade eden şunlardan, şu dört taneden hangisi en küçük? Hangisinin en küçüğünü bulmak için ne yapmamız lazım? Ba-, bazıları doğal sayı şeklinde, bazıları direkt karekök içerisinde. Mesela onları hemen yazalım. Sinema, sinemaya olan uzaklık karekök yüz elli. Evet, kütüphaneye olan uzaklık, kütüphaneye olan uzaklığı evin yet-, karekök yetmiş iki. Mesela sinema iptal oldu aslında. Karekök yetmiş iki daha küçük olduğu için. Sonra okula bakalım. Okul altı karekök üç. Bunu ne yapacağız arkadaşlar? altıyı altıyı karekökün içerisine almamız lazım. Nasıl girecek? altının karesi çarpı üç yani otuz altı çarpı üç şeklinde olacak. Karekök içerisinde o da karekök yüz sekiz olacak. Şimdi şeye geçelim arkadaşlar. Son olarak market kaldı.
Markette altıymış. altı karekök otuz altı idi arkadaşlar. Şimdi de karşılaştırma yapacağım. yüz elli yetmiş ikiden büyük. O zaman yetmiş iki olur. yüz sekiz de gene yetmiş ikiden büyük olmaz. Karekök otuz altı karekök yetmiş ikiden küçük olduğu için market en yakındır diyoruz. Cevap A şıkkı oluyor. Üçüncü soru. Rengimizi de tekrar mavi yapalım. Aşağıdaki şekil karelerden oluşmuş. O zaman şu küçük karenin bir kenarına A desem. Burası da A olur. Burası da A olur. Ha, süsleyelim. Çünkü süslemek iyidir. A, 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 A oldu. Diyor ki bu şeklin çevresi. E, şeklin çevresi kaç arkadaşlar? Kaç? bir, iki, üç, dört. dört de burada sekiz, dokuz, on. on çarpı A. Ben A'yı bular, bulursam e, şeklin çevresini bulmuş olurum. A'yı nasıl bulacağım? Diyor ki şeklin alanı yirmi sekiz santimetre karedir. E, bir, iki, üç, dört tane kareden oluşuyor. Eş kareden. O zaman bir karenin bir karenin alanı ne olacak arkadaşlar? yirmi sekizi dörde böleceğim, değil mi? O da yedi santimetre kare. O zaman e, bu da ne olmuş oluyor zaten? Karenin alanı A kare oluyor. A kare. E, A'yı bulmak için ne yapacağım? yedinin karekökünü alacağım. E, A'yı bulduğum zaman olay bitmiştir. Çevresi de on çarpı karekök yedi. Yani on karekök yedi şeklinde olmuş olacak. Ve cevabımız da tabii ki Denizli'nin D'si olacak arkadaşlar. Evet. Sonraki dördüncü soruya geçtim. Dördüncü soruda ne diyor? İki farklı kareköklü ifadenin çarpımı bir tam sayı olabilir diyor. Yukarıda verilen bilgiye uygun olacak şekilde öğrenciler köklü ifadeler söylemiştir. Buna göre Tuna, Gül, Ali ve Dilek bunları söylemiş. Hangi öğrencinin söylediği sayılar verilen ifadeye uygun değildir? Yani e, iki, bu, bu öğrencilerin verdiği e, ifade, köklü ifadelerin çarpımını bulacağız. Sonuç tam sayı değilse o zaman verilen ifadeye uygun olmamış olacak. Başlayalım Tuna'yla.
Tuna hangilerini söylemiş? iki kök iki kök altı ile kök on sekizi vermiş. O zaman hemen ne yapalım? iki burada dursun. Kök altı çarpı on sekiz. Değil mi arkadaşlar? Devam edelim. O da iki çarpı kök yüz sekiz. yüz sekizde neydi arkadaşlar? iki karekök otuz altı çarpı üç idi. otuz altı altı olarak çıkar. iki de dışarıda var. Karekök üç. on iki karekök üç kaldı içeride. Tam sayı olmadı. O zaman bingo. Tuna'nınki uygun değil. Cevaplara baktığım zaman Tuna'nın olan, yalnız Tuna, bir de Tuna ve Dilek diye iki cevaptan birisi doğru olacak bizim. Çünkü Tuna'nınki uygun değil. Acaba Dilek'inki de uygun değilse C. Yalnız Tuna'nınki uygun değilse de A'yı işaretleyeceğiz. B ile D'yi iptal ettik. O yüzden arkadaşlar hiç uğraşmıyoruz. Lütfen soruları çözerken sürekli şıklarla da göz temasımızı kaybetmiyoruz. Çünkü gördüğünüz gibi Gül, şu anda Gül ve Ali'ninkini hiç incelememize gerek kalmadan direkt Dilek'inkini, tabi hata yapmamak şartıyla. Dilek'in söylediği köklü ifadeler birisi karekök kırk beş, diğeri de karekök yetmiş beş. Şimdi karekök kırk beş dokuz çarpı beş. Karekök yetmiş beş nedir arkadaşlar? Yani yetmiş beşin çarpı yirmi en büyük tam kareli sayı olacak şekilde yirmi beş ile üç. E o zaman bu dokuz üç diye çıkar. üç karekök beş. Burada da yirmi beş dışarıya beş diye çıkar. beş kök üç. Gördüğünüz gibi arkadaşlar üç çarpı beş karekök beş çarpı üç. Eh, on beş karekök on beş. Bu da uygun değil. O zaman hem Tuna'nınki hem Dilek'inki de uygun değil. Doğru cevap C şıkkı arkadaşlar. Beşinci soruya geçiyorum. Beşinci soruda ne diyor? Yukarıdaki verilen eşitliklerden hangisi yanlıştır? O zaman biz sol taraftaki ifadeleri alıp eşit karekök dışına çıkacak şekilde işlemlerimizi yapalım arkadaşlar. Ondan sonra da ne çıkıyor bahtımıza görelim. Evet.
Şimdi birinci ifade karekök üç yüz kırk üç. üç yüz kırk üç hemen şurada üç yüz kırk üç. ikiye üçe beşe olmaz. yediye bölünür mü diyorum. otuz dörtte yedi, yedi kere dört yirmi sekiz, otuz dörtte altı, altmış üçte de yedi, dokuz. Bingo. yedi üssü üç çıktı arkadaşlar. Yani kırk dokuz çarpı yedi diye yazarsak şöyle, değil mi arkadaşlar? Bu da yedi karekök yedi diye çıkar ki bu doğru. İkinci ifadeye bakıyoruz. Karekök seksen eşittir karekök on altı çarpı beştir arkadaşlar. on altı dört diye çıkar. dört karekök beş diye kalır. Ama o on altı karekök beş demiş. O yüzden ne yapıyoruz arkadaşlar? Hemen kırmızı bir şekilde iki yanlış. iki yanlış olduğuna göre arkadaşlar gördüğünüz gibi üçe bakmamız gerekiyor. Çünkü yalnız iki ve iki ve üç şeklinde iki farklı cevap şıkkımız var. O zaman üçüncü ifadeye de bakalım. yirmi beş karekök altı eşittir karekök yüz elli. Şimdi yirmi beşi karekökün içerisinde almak, yirmi beşin karesini alacağız, altı ile çarpacağız. Uzun iş. Zaten gerçi yirmi beşi karekökün içerisine aldığım zaman alalım. Soru işareti. Ee, ne olacak arkadaşlar? Karekök içerisinde yirmi beş çarpı yirmi beş diye girecek, çarpı altı. Hemen renkliyle gösterelim ki rahat olsun. Zaten şurası yüz elli oluyor. yüz elli ile yirmi beşin çarpımı tabii ki yüz elliye eşit olamaz. O zaman karekök içerisinde, yani yirmi beş karekök altı da buna eşit olamaz. Ya da ikinci yol olarak karekök yüz elliyi çıkartırız. O daha şey olur. Karekök yüz elliyi çıkartmak için ne yapıyoruz? yüz elliyi e, çarpan, iki çarpanla şeklinde yazıyoruz. Ama bir tanesi olabildiğince büyük tam kare olacak şekilde. O da biri yirmi beş çarpanlardan altı. yirmi beş beş diye çıkar. Karekök altı diye kalır. Gördüğümüz gibi arkadaşlar karekök yüz elli beş kök altıya eşit ama burada yirmi beş kök altı vermiş. O zaman hemen ne diyoruz arkadaşlar? Kırmızı kırmızı üç de yanlış. O zaman verilen eşitliklerden hangisi yanlıştır? iki ve üç yanlıştır diyoruz ve altıncı soruya geçiyoruz arkadaşlar.
iki karekök yedi ifadesi arkadaşlar e, aşağıdaki verilen sayı doğrusunda gösterilecektir. Yani burada ne yapıyoruz? iki karekök yedi hangi iki doğal sayının arasındadır şeklinde bir ifade olmuş oluyor. O zaman ben hemen iki karekök yediyi yazalım. iki içeriye karekökün içerisinde dört olarak girer. ikinin karesi olarak karesi dört olduğu için dört çarpı yedi karekök yirmi sekiz. Şimdi ben ne yapacağım arkadaşlar? yirmi sekizden bir tane büyük, yirmi sekizden büyük tam kare sayı otuz altı tabi. Yani altının karesi. E, yirmi sekizden küçük tam karede yirmi beş var. O da beşin karesi değil mi arkadaşlar? Bu durumda ne olmuş oluyor? beş küçüktür karekök yirmi sekiz, yani karekök yirmi sekiz ya da karekök, özür, iki karekök yedi olacak. Bu da altı. Yani beş ile altı arasında olacak. beş ile altı arasında, beş ile altı arasında olan D noktası var. O zaman iki, iki karekök yedi normal şartlarda ee, ne yapıyoruz? yirmi beş ile yirmi sekiz arasında üç şey var. Ee, yirmi sekiz ile otuz altı arasında sekiz var. Demek ki beşe daha yakın. Yani sekiz ile üçü toplarsak on bir. Yani şuralarda bir yerde olmuş oluyor şeyimiz. Şöyle aşağı doğru alalım. iki karekök yedi. Doğal olarak en yakın D, D noktasına diyoruz. Evet, bu soruyu da bitirdik. yedinci soruya geçelim. Aşağıda kenar uzunlukları verilen dikdörtgenlerden hangisinin alanı yüz yirmi santimetre kareden büyük? Şimdi biz neyle kıyaslayacağız? yüz yirmi ile kıyaslayacağız. Ama buralarda karekök ifade olduğu için ben yüz yirmiyi de karekökün içerisinde yazarsam daha rahat olacak arkadaşlar. yüz yirmi çarpı yüz yirmi. Gördüğünüz gibi şöyle yazmak daha hoş olur. on iki çarpı on çarpı on iki çarpı on. Bilerek böyle tek iyice detaylı yazıyorum ki aklınızda daha kalıcı olsun. Şimdi ne olmuş oluyor burada arkadaşlar? on ikinin karesi yüz kırk dört. on çarpı on da yani birer tane daha ekledik. on dört bin dört yüz. Yani biz bu dikdörtgenlerin alanlarını hesaplayacağız. Karekökün içerisine hepsini indirdiğimiz zaman aldığımız zaman on dört bin dört yüzden büyükse doğru cevabı bulmuş oluruz. A şıkkıyla başlayalım. Alanımız nasıldı? Kısa kenarla uzun kenarın çarpımı şeklinde. Bu da eşittir. Şimdi arkadaşlar hepsini birleştirelim. beş karekök yirmi beş diye içeriye girer. Çarpı yedi çarpı iki yüz arkadaşlar. Evet. Şimdi ben hemen yirmi beş ile iki yüzü çok güzel çarparım. Öncelikle o daha rahat olur. yedi dursun çarpı yirmi beş ile ikiyi çarparım arkadaşlar. elli. iki yüzün yanındaki o yüzü de yaptığım zaman beş bin. yedi ile beş bini de çarparsam otuz beş bin olur. Ve gözlerim parlar değil mi arkadaşlar? Niye? Çünkü otuz beş bin on dört bin dört yüzden büyük olduğuna göre demek ki bu dikdörtgenin alanı şurası yüz yirmi santimetre kareden büyük olmuş oluyor. Doğru cevap A diyoruz ve sekizinci soruya geçiyoruz arkadaşlar. sekizinci soruda da bir araç iki yüz kök iki kilometre uzunluğundaki bir yolu saatte kırk kök iki kilometre hızla almıştır. Buna göre bu araç kaç saatte yolculuğunu tamamlamıştır diyor. Şimdi ne var elimizde arkadaşlar? Bir yol var. Yol var. Burada bir hızımız var. Yol kaç? iki yüz karekök iki kilometre. Hızımız kaç saatte? Kilometre bölü saat olmuş oluyor zaten yazdığımız zaman. Ee, kırk kök iki. E, bize ne, ne soruluyor? Kaç saatte yolculuğunu almış oluyor? O zaman süre eşittir soru. O zaman ne diyoruz arkadaşlar? Süre neydi? Alınan yol, alınan yol bölü hız bize süreyi veriyordu. O zaman çok güzel hemen yazalım. iki yüz karekök iki bölü kırk karekök iki. Böyle sayılarda ne yapıyorduk? Ee, karekökün katsayılarını kendi aralarında birbirine bölüyorduk. iki yüz bölü kırk ve kareköklü ifadeleri de birleştirerek gene kendi arasında bölüm şeklinde yazıyorduk. Değil mi arkadaşlar? Gördüğünüz gibi e, burası zaten iki bölü iki bir, karekök bir de bir olur. iki yüz bölü kırk da zaten şu bir, birer sıfır gittiği zaman yirmiyi dörde bölerim beş. beşte biri de çarparım beş olur. Demek ki bu araç Bu yolu bu hızla beş saatte tamamlamış oluyor yolculuğunu. Ve gelelim son sorumuza arkadaşlar. Aşağıda dikdörtgen şeklindeki bir okul panosunun ölçüleri: uzun kenar yirmi dört kök iki, kısa kenar on altı kök iki ve bu panoya kare şeklinde ve bir kenar uzunluğu sekiz kök iki. Ha, sekiz kök iki, on altı kök iki. Ben o zaman ne yaparım arkadaşlar? Doğal olarak hemen elime makas, makas aldığımı varsaysam ne olacak arkadaşlar? Şöyle ikiye böldüm mü? Burası sekiz kök iki, burası da sekiz kök iki olur mu arkadaşlar? E yirmi dört kök iki de zaten sekiz kök ikinin üç katı. Hop hop. Buralarda sekiz kök iki kareler oldu. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane sığar. Böyle bulabilirim. Ya da klasik yoldan çözmeyi seven arkadaşlarımız için ikinci yol olarak da ne yapabiliriz? Bu panoya sığacak olan etkinlik karton sayısını nasıl bulabilirim arkadaşlar? Doğal olarak panonun, panonun alanını bir kartonun alanına bölersem karton sayısını bulmuş olurum, değil mi? Bir kartonun alanı eşittir panoya sığacak karton sayısı. Karton sayısı olmuş oluyor. Buna da karton sayısı K diyelim. O zaman K eşittir ne olmuş olacak arkadaşlar? Panonun alanı. Panonun alanı nasıl nasıldır? Kısa kenarla uzun kenarın çarpımıdır, değil mi arkadaşlar? Kartonun alanı karton, karton bir kare şeklinde ve bir kenarı sekiz kök iki. O zaman sekiz kök iki çarpı sekiz kök iki şeklinde olacak. O zaman ben bunları artık yani yavaş yavaş buraya kadar dikkatli dinlediysek videoları, karekök içerisinde birbirine böldük bir. Karekök iki karekök iki böldük bir. E ne kaldı geriye? on altı bölü sekiz ve yirmi dört bölü sekiz. Lokum gibi değil mi arkadaşlar? iki ve üç. iki ile üçü de çarparım. altıyı bulurum. O yüzden iki hangisi şey yaparsa, ben tabii şu böyle sorularda şekilli şekilli görselleştirerek yapıp hemencecik çözüme ulaşmak benim çok hoşuma gidiyor. Evet, böylelikle bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. YouTube'daki kanalımıza abone olmayı ve başka sevdiğiniz arkadaşlara da abone etmeyi lütfen ihmal etmeyin. Kendinize iyi bakın. Esenlikler diliyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.